Ha bugün kirli payı elimizden kurtulmuştur ama bize karşı gelemez, boşanacaktır.
Boşanırsa ne olacak?
Sibel, hiç kafan çalışmıyor. Boşanırsa Fatma bizim himayemizde olacak. Hem kendisi hem parası.
Haçan terim ki, pis parasını himayemize alsak da Fatma'yı almasak olmaz mı?
Ulan senin de kafan hiç çalışmıyor.
Heh.
Fatma evlidir. Mirasından kocası da faydalanır. Çocukları olursa çocukları da faydalanır. Demek ki çocukları olmamalı.
Sonra dövelim.
Bağ kalırsa önce temizleyelim, sonra boşatırız.
İsmail, gene kafan çalışmıyor. Bizim kızdan boşanıncaya kadar yanına sokulmayacaksın.
Evet, anlamadım.
Aferin sana.
Giderim.
Zerzevatınızı değil, güzel cemalinizi kalbimde taşıyorum. Acaba yarın muhallebicide keşkül yiyip sinemaya gidelim mi?
Ah, seninle ölüme bile giderim. Tayfur!
Notucu olduk! Duvarlara kafamızı vurup ağlıyorsunuz. Estağfurullah damat bey! Ama haddim olmayarak büyük oynamayı severim.
Kocam benim hep büyük oynar. As
Hesabımı verin bakalım. Buyur.
Ay! Ateşoğullarının başına gelenleri duydunuz mu? <laughs> Dün gece damatları Rüstem'in Ayvalık'taki evinde rezalet çıkmış. <laughs>
Ya ne rezaletiymiş bu?
Sorma, sorma! Tam söz kesecekken ortaya çıkan bir delikanlı o ayı gibi Rüstem'i yerden yere vurmuş. <laughs> Kız düşüp bayılmış, nişanda bozulmuş. Daha neler olmuş neler! <laughs> Bak sana anlatayım Haşim ağa. Delikanlı var ya, ama ne olursun bırak!
Kes dedim!
Ama anlatayım canım!
Hadi git diyorum!
Ama ne olur Allah aşkına Haşim ağa!
Git diyorum!
Ne olur anlatayım canım! Bak bir dakika!
Sana git dedim! Git dışarıda zırla!
Ne olur anlatsaydım ama ya! Ne olur anlatsaydım be!
Attı, bir de şey dedi.
Ne dedi?
Affedersiniz, alsın başına çalsın dedi.
Ver bakayım şunları! Merak etmesin! Biz bu apartmanı sahipsiz bırakmayız!
Eksik olmayın bayım!
Sana da göstereceğim eşek herif! Mum gibi yaparım seni!
Elleriniz dert görmesin!
Ayağını denk al!
Baş üstüne!
Kimsiniz siz?
Biz Türk, e, şey... E, eşkıyayız, canavarız, hanları basar, çocukları yeriz, ha?
Sevdim seni. Bir gün kral olursam sarayıma alırım.
Vardık başbuğ! Çok sert biri bu. Ama fi tarihinde Malkoçoğlu'nun yanında savaştım, o daha sertti. Tam Serdar anlayacağın. Al bakalım karanfili, sana emanet.